Evet, bir diğer kategorimiz Yaşam Boyu Onur Ödülü. Bütün herhalde meslektaşlarımız tanıyordur. Profesör Doktor Veysi Seviğ. Kendisi Yaşam Boyu Onur Ödülü'ne jüri tarafımızdan e, layık görülmüştü diye belirteyim. bin dokuz yüz otuz dokuz İstanbul doğumlu, İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunu ve Marmara, Marmara Üniversitesi'nde maliye doktorası yaptı. Petrol Ofisi'nde çalıştıktan sonra bin dokuz yüz yetmiş ikide hesap uzmanlığına atandı kendisi. seksende baş hesap uzmanı oldu. Şu an Denizbank Yönetim Kurulu Başkanı ve Marmara Üniversitesi öğretim üyesi. Ayrıca Dünya Gazetesi'nde köşe yazarıdır. Kendisi e, bugün maalesef katılamadığı için e, onu temsilen Arife Çelik Hanımefendi'yi davet ediyorum. Kendisi Yüksek Ticaretler ikinci Başkanı'dır. Plaketini vermek üzere Profesör Doktor Fatih Yılmaz. Buyurun lütfen. Rica ederim. Arife Hanım, bir şeyler söylemek istersiniz. Peki, peki. Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun, teşekkür ederiz. Evet, buyurun Hıdır Bey, buyurun.
Doktor Nedim Türkmen. Doktor Nedim Türkmen Marmara Üniversitesi'nde kamu maliyesi dersleri vermekte. Türkmen Bağımsız Denetim ve Yeminli Mali Müşavirlik Anonim Şirketi'nin kurucusudur. Vergi ve mali mevzuat uzmanı olan Türkmen, medya organlarında yazılar yazmakta ve Turizm Sektörünün Vergilendirilmesi adlı bir de kitabı bulunmaktadır. Şimdi Smiley'in bir sözü var. Acısını hissetmediğiniz yaraları iyileştiremezsiniz der. Acısını çok derinden hissettiği ülkenin ekonomik durumuyla ilgili çok güzel programlar yapıyor kıymetli hocam. Buyurun.
Bana mikrofon vermek tehlikeli ama neyse, dur bakalım. Evet, iyi akşamlar. Çok teşekkür ediyorum böyle bir ödüle bizi layık gördüğünüz için. E, kamu hizmeti yapıyoruz biz de medya organlarında, televizyonda, Sözcü gazetesinde. altı yıldır Bloomberg'de işte herkes epey bu meslek mensupları izliyor bizi, biliyorum. E, gazetede e, e, yazıyoruz çeşitli programlarda. E, aslında hep derler ki gazetede yazanlara konu sıkıntısı çekiyor musunuz? Biz hiç sıkıntı çekmiyoruz. E, yani sıralama yapmakta bile e, sorun yaşıyoruz. Gerçekten e, ülkenin bugünkü geldiği durum, biraz önce Sayın Bahri Başkan da ifade etti. E, Türkiye'de kurumlar çürüyünce o kadar çok malzeme çıkıyor ki insanlara. E, bir şey, bir düzenleme yapıldığında diyoruz ki bu yanlış, bunu böyle yapmayın. Şöyle yapın. Üç ay sonra düzeltiyorlar. Bazen on beş gün sonra düzeltiyorlar. Deneme yanılma yoluyla kurumları yönetince, özellikle de buradaki meslek mensupları gerçekten de maliyenin sanki böyle, e, e, şeyi, paryası gibi e, ağır işçisi çalıştırıldığı için gece gündüz bu alanda da bir sürü konulara dikkat çekmeye çalıştık. Ülkede herkesin sorunu var, bir kere onu söyleyeyim. İş adamının sorunu var, meslek mensubunun sorunu var, öğrencinin sorunu var, işçinin sorunu, her sorunsuz hiç e, bir insan yok maalesef belli bir kesim e, dışında. Biz de onları dile getirmeye çalışıyoruz, yazmaya çalışıyoruz. Sadece eleştirmek anlamında söylemiyoruz bunları. Kardeşim doğrusu budur diye de ortaya koymaya çalışıyoruz. E, dinleniyor mu? Bazen dikkate alınıyor, bazen alınmıyor. Pahalı e, dersler e, alınıyor e, maalesef. E, ülkemizin ekonomi alanında, yani şu anda düşünün en düşük emekli aylığının on iki bin beş yüz T L olduğu, asgari ücretin on yedi bin iki T L olduğu bir ülkede e, yaşıyoruz. Ve enflasyonun nedeni olarak işçi e, asgari ücretin ve emekli maaşının görüldüğü bir ülkede e, biz diyoruz ki enflasyonun nedeni bu değil. Enflasyonun nedeni devlet harcamaları. Para basıyorsunuz sürekli olarak, harcamalarda tasarruf yapmıyorsunuz diyoruz. Ayrıca diyoruz ki şirket karlarıdır. Türkiye'de şirk-, şirketlerin kar hırsıdır bu enflasyonu buralara getiriyor. Bu insanlara yazık ediyorsunuz diyoruz. Bizi dinlemiyorlar. Ama sonuçta gelinen Ekim enflasyonu da açıklandı. Bizim haklı olduğumuz gözüküyor. Ee, yine tescillenmiş oldu. Şimdi tabii bu kadar sorun var. Sorunları dile getirecek mecra yok insanlar açısından. Gerçekten de ya Güzin ablaya döndük. Her kesimin bir problemi var. Bunu dile getirmek için de biz e, özverili bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. Birilerini üzmeye de devam edeceğiz. Ama her zaman e, şunu gururla söyleyebilirim.
Bakanlığın verileriyle hareket ediyoruz. Kimseyi karalamıyoruz. Kardeşim bu budur, şu şudur diyoruz. Ee, çok fazla uzatmak istemiyorum ama ben şunu da ifade etmek istiyorum. Geçen pazartesi günü yazdım bunu. Bir, bu ülkede Hazine ve Maliye Bakanı çıktı. Vergi yüzsüzleri listesine ilişkin konuşmasında benim dokuz yüz on dört milyar dokuz yüz milyon lira vadesi geçmiş otuz bir on iki iki bin yirmi üç itibariyle alacağım var. Ama bunun yüzde seksen sekiz nokta sekizini tahsil edemiyoruz dedi. Şimdi bunu başka bir ülkede olsa e, ülke karışır. E, yani istifa eder etmez. Türkiye'de istifa diye bir kurum yok zaten. E, şimdi böyle bir ortamda ben diyorum ki kardeşim aslında ülkenin yani Ö T V, K D V kasaya girmesi gerekirdi. Bakıyoruz o listelere. Akaryakıt dağıtım şirketleri var. Sigara kaçakçılığı yapan şirketler var. Ee, işte bu otomotivle ilgili yüksek Ö T V'den yararlanan şirketler var. Bu adamlar birilerinin adına şirket kurmuş e, ve siz tarhiyatlar yapmışsınız, gerçek patronlara ulaşmamışsınız. Sonra diyorsunuz ki bunlar çok eski borçlar, biz bunları tahsil edemiyoruz. Büyük bir acizi ortaya koyuyorsunuz. O zaman ben de diyorum ki kapatın kardeşim vergi dairelerini, tasarrufu e, oradan başlatalım diyorum. Şu anda biz bazı sıkıntıları dile getiriyoruz ama son dönemde Sayın Bakan bizi geçti. Sürekli kendisi şikayet ediyor. Türkiye'de diyor otuz dört tane gayrimenkul almış e, bir tane vatandaşımız vergi dairesine kaydı yok diyor. O devam ediyor. Bir tane vatandaş altmış beş milyona bir tane araba almış, baktık vergi dairesi kaydı yok diyor. Fırıncılar vergi ödemiyor diyor. Türkiye'de beş, ayda beş milyon, yılda altmış milyondan fazla e, para harcayıp vergi dairesi kaydı olmayan sekiz yüz kişi var diyor. Sanki biz gideceğiz, oturacağız, yapacağız. Şimdi bütün bunların hepsi aslında ben Sayın Bakan'a da aynı dönem okuduk. E, o bir şeyler yapmaya çalışıyor. Türkiye'de özel gider bildirimi gelecekti yaz aylarında biliyorsunuz. Gündeme bile gelemedi. Hemen efendim sermaye yurt dışına kaçar. Bir ülke arkadaşlar anayasanın yetmiş üçüncü maddesi açık. Az kazanandan az, çok kazanandan çok vergi alacağız. Böyle bir sistem yok Türkiye'de. Mükellefler gönlünden ne koparsa onu beyan ediyor. Şimdi sekiz yüz altmış milyar lira bu dediğim şirketler, vergi yüzsüzü listeleri e, aracıl, yer alan şirketler aracılığıyla birilerinin cebine gitmiş. Bütün bunları yaparken Gümrük İdaresi, E P D K, maliye, yargı, siyaset bunların hepsini siz ortaya çıkarmadan ben yüzde seksen sekiz nokta sekizini alamıyorum diyemezsiniz.
Bir ülke, biz vergiyi niçin ödüyoruz? Kamu giderlerini karşılamak üzere ödüyoruz. Dolayısıyla bu ülkede yaşayan, para kazanan, e, hangi yöntemle kazanırsa kazansın, siz bu insanlara harcama ve tasarrufunun kaynağını soramıyorsanız sizin devlet egemenliği ile ilgili de sizi sorgulamamız gerekir. E, Türkiye'de yapılacak çok iş var. Biz de bunları gündeme getirerek gündem yaratmaya çalışıyoruz. Bazen çözüme katkımız oluyor, bazen sorunu daha da büyütüyoruz. Ama eylemlerimiz sürecek. Çok teşekkür ediyorum herkese.
Kıymetli hocama plaketini vermek üzere Vedat Çiftçi'yi davet ediyorum.